Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Ecmelu Hiletin. Ecmelu Hiletin, en güzel hile, en güzel çare diyebiliriz. Hile normalde hile anlamında da kullanılır, çare anlamında da kullanılır, çözüm anlamında da kullanılır. Önce bir metnimizi bitirelim, sonra başlığa geri dönüp en son hani güzel bir başlık da buna bulabiliriz. Bakalım. Öncelikle bir metnimize başlayalım. Kâne hunâke. Kâne hunâke, yani tekrar söyleyeyim artık, hunâke huna başlangıç olduğu vakit, başta olduğu vakit orada vardı anlamında, yani bulunuyordu anlamında, vardı anlamındadır. Raculun bir adam, fakirun fakir bir adam, ismuhu adı Abdullah, Abdullah adında fakir bir adam vardı. Yaişu ma'a zevcetihi, eşiyle beraber yaşıyordu. Fi ihdel mudunil cemile, ihda bir demek, el mudun şehirler, el cemile ise güzel, güzel şehirlerden birinde eşiyle ve çocuklarıyla beraber yaşayan fakir bir adam vardı. Abdullah adında fakir bir adam vardı. Ve zâte yevmin, bir gün isteykaza uyandı Abdullah, min nevmihi uykusundan uyandı ve harace ve çıktı, yebhathu an amelin lehu, amelin lehu, kendisi için bir iş arıyordu. Bir iş aramak için dışarı çıktı birden bir gün. Zalle Abdullah, Abdullah devam etti. Zalle bir şey üzerine devam etmek, kalmak anlamında. Yebhathu aramaya devam etti. Fetreten tavileten uzun bir dönem. Fetre demek dönem demektir. Bir süre demektir yani. Hatta şa'are ta ki hani şa'are bi ile beraber kullanıldığı vakit ne yapmak demektir? Hissetmek demek. Etta'b yorgunluk hissedene kadar. Min kesretil bahs çok aramaktan dolayı, kesre çok, bahs aramak demek. Çok aramadan dolayı yorgunluk hissedene dek uzunca bir müddet ne yapmış Abdullah? Aramaya devam etmiş. Fekarrere ve kararlaştırdı. En yaude ila beyti, evine dönmeye karar verdi. Ade Abdullah, Abdullah döndü ila beytihi evine ve ahbere ve haber verdi zevcetehu eşine ennehu onun lem ya'thur ala, asere ya'thur ala bir şeye elde etmek, bir şeyi ulaşmak anlamında bir şeye. Eyye amelin ala eyye amelin herhangi bir işe ulaşamadığını, herhangi bir iş elde edemediğini eşine anlattı. Kâlet zevce, eş dedi ki ne demiş? İhmedillah ve şkurhu ya Abdullah fisserra ve darra. İhmedillah, Allah'a hamd et. Hamide yahmedu, hamd etmek demek. İhmed onun emir hali. Ve şkurhu ve ona şükret, teşekkür et Allah'a. Ya Abdullah, ey Abdullah diyor. Fisserrai ve darra. Serra darra iyilik ve kötülük, yani iyi anında ve dar anında anlamında, yani iyi vaktinde de darlığında da ne yap? Allah'a şükret ve ona hamd et. Kal Abdullah dedi elhamdülillah, Allah'a hamdolsun diye söyledi. Semmetit zevcetu kalilen.
Semete durdu, sessiz durdu yani. Ezzevcetu eş, kalilen belli bir müddet, birazcık yani. Sümme kâlet sonra dedi. İndi fikretun ya Abdullah. Benim bir fikrim var diyor. İndi bende var demektir. İnde başa geldiği vakit var demek. Ye benim yani benim var. Neyim var? Fikretun bir fikrim var ya Abdullah. Kal Abdullah dedi ki Ehbirini biha bisur'a. Ehbirini biha onu bana haber ver. Yani hemen söyle demek. Sur'a zaten hızlıca, hadi hemen hızlı bir şekilde bana söyle diyor. Kâlet zevce, eş dedi ki lekad a'lenel hakimul yevm. Hakim diyor bugün açıkladı. A'lene yu'lunu ilan, ilan etmek yani açıklamak anlamında. Neyi açıklamış? Enne men yahtacu li amelin ev nukudin felyezheb ileyh. Men yahtacu kimin ihtiyacı varsa li amelin bir işe, ev nukudin veya bir paraya, bir altın veya başka bir şey olabilir. Yani paraya diyelim. Felyezheb ileyhi onun yanına gitsin diye ilan etmiş bugün hakim. Kâle Abdullah, Abdullah dedi ki sevfe ezhebu alel fevr. Alel fevr demek yani bir sür'a, yani hızlı bir şekilde hemen ne yapacağım? Gideceğim diyor. İndeme vasala Abdullah li kasril hakim. Hakimin sarayına ulaştığı vakit, indema dığında diğinde anlamdadır. Yani ulaşınca, ince ince diyebiliriz. Abdullah hakimin sarayına ulaşınca harace lehu onun yanına çıktı. Ahadul hurras bekçilerden biri. Hurras demek bekçi demektir. Bekçi demek. Bir bekçi çıktı. Ve kâlehu ona dedi ki mâzâ turidu eyyuhar racul. Ey adam ne istiyorsun diyor. Abdullah dedi ki uridu mukabeletel hakim. Hakim ile görüşmek istiyorum. Kabele yukabilu mukabele görüşmek demektir. Onunla görüşmek istiyorum. Kâlehul haris bekçi dedi. Ne demiş? Mâzâ turidu minhu. Ne istiyorsun ondan? Abdullah ci'tu ileyhi onun yanına geldim. Key yusaideni bana yardım etsin diye. Biliyorsunuz buradaki key nasibat edatlarından olduğu için buraya ne diyeceğiz? Yusaide dememiz lazım. Hune bitesemel harisu ibtisamen makireten ve kâle li Abdullah. Huna işte burada diyor ibteseme güldü. İbteseme tebessüm etmek demektir. Yani gülmek demek. İbtisameten makireten böyle bir komplocu bir gülüş ile güldü. Yani bir şekilde güldü bu şekilde. Ve kâle li Abdullah ve Abdullah'a dedi ki len esmaha lek. Sana musamaha göstermeyeceğim. Bir duhuli girişe ilel hakimi hakimin yanına gitmene. İlla ancak veririm. İza neffezte şartı benim şartımı yerine getirdiğin vakit. Neffeze yuneffizu uygulamak demektir normalde.
Burada işte yerine getirmek, yapmak anlamında. Benim şartımı yerine getirmeden hakimin yanına sana asla izin vermeyeceğim diyor. Abdullah dedi ki lil harisi, bekçiye dedi. Ma şartuke eyyuhel haris. Nedir şartın bekçi? Nedir senin şartın? Kalel haris, haris devam ediyor. Ma seyu'tihi lekel hakim yukassemu beynena. Ma seyu'tihi lekel hakim, hakimin sana vereceği şey neyse artık, yukassemu beynena, ikimiz arasında bölünecek. Kasseme yukassimu bölmek demek. Yukassimu malum hali, yukassemu ise meçhul halidir. Yani hakimin sana vereceği şey aramızda bölünecek diyor. Enten nisf ve ene nisf. Sen yarım, ben de yarım diyor. Yani bize bölünecek, yarımşar yarımşar alacağız diyor. Ve illa, öyle olmazsa eğer, len esmaha leke, sana müsamaha göstermeyeceğim, yani izin vermeyeceğim. Bir duhuli ebeden, asla girişe izin vermeyeceğim. Feker Abdullah, Abdullah düşündü. Thümme vafak ala. Vafak ala demek yani onay vermek, uymak anlamında. Uydu. Şartıl haris, harisin, bekçinin şartına uydu. Hatta yetemekkene min mukabeletil hakim, hakim ile karşılaşabilene dek. Temekkene yetemekkenu min ile beraber kullanılır bir şey yapabilmek anlamında, istita'a anlamındadır. Ta ki onunla karşılaşabilene dek bu harisin, yani bu bekçinin şartına uydu. Dakhala Abdullahil kasra, Abdullah saraya girdi. Ve ma en vesele li babi hücretil hakim. Hücre demek oda demek, bab kapı demek. Hakimin odasının kapısına ulaştı ulaşmaz ne oldu? Hatta vecede harisen, bekçiyi buldu. Ahare, başka bir bekçiyi buldu. Yakifu emamel hücreti, odanın önünde bekleyen başka birini buldu. Yemna'uhu mined-duhuli kema fa'alel harisul evvel. Birinci bekçinin yaptığı gibi yemna'uhu min, onu men ediyor, yani onu engelliyordu. Ed-duhul, onu girişe engelliyordu. Bırakmıyordu ki içeri girsin. Tıpkı hani birinci bekçinin yaptığı gibi. Kâlel harisu thani li Abdullah. İkinci bekçi de Abdullah'a ne demiş? Len esmaha leke. Sana müsamaha göstermeyeceğim. Bid-duhuli li mukabeletil hakim. Hakim ile görüşmene izin vermeyeceğim. İlla iza vaatteni. Ancak diyor. Vaade yaidu, bana vaat edersen. En tuneffize ma etlubuhu minke. Senden istediğimi yerine getireceğine dair bana söz verirsen o zaman izin veririm diyor. Kâle Abdullah lil haris ma huve talabuk. Abdullah bekçiye diyor ki ma huve talabuk. Senin talebin nedir? Senin isteğin nedir? Haris sani, ikinci bekçi şöyle diyor. En tu'tiyeni, bana vermen nisfe ma sevfe te'huzuhu min hakim. Senin hakimden, burası hakim olması lazım tabii ki biraz silinmiş ama minel hakim, hakimden alacağının yarısını bana vermen.
Bu da yarısını istiyor. Abdullah da nefsi kendi kendine diyor. Mâzâ ef'alu, ne yapayım? Fema sevfe ahudu minel hakim. Hakimden alacağım seyuksemu bölünecek nisfuhu yarısı lil harisil evvel. Birinci şeye bölünecek. Birinci bekçiye bölünecek benim alacağım. Ve nisfuhu lil harisil thani. Yarısı da diğer bekçiye bölünecek diyor. Thumma vafaka Abdullah ala şartil haris thani. İkinci bekçinin dediği şartın üzerine de Abdullah onay verdi. Vafaka ala uyduğu anlamındadır. Fesemaha lehul harisu bidduhul. Bekçi girişine izin verdi ona. Dehala Abdullah lil hakim. Abdullah hakimin huzuruna girdi. Festakbalehul hakim. Hakim onu karşıladı. Bi terhabin şedidin. Terhab böyle hoş karşılama anlamındadır. Şedidin yani şiddetli bir şekilde çok yüksek derecede böyle güzel bir selamla, hoşlukla onu karşıladı. Kâlel hakimu li Abdullah. Hakim Abdullah dedi ki mâzâ turid, ne istiyorsun? Abdullah dedi ki ene raculun fakirun ya mevlay. Efendim, mevlay demek efendim demek. Efendim ben fakir bir insanım diyor. Leyse li amelun, benim bir işim yok. Ve leyse ma'ye nukud, benim bir param da yok. Hiçbir param da yok diyor. Kâlel hakim utlub ma teşa. Hakim dedi ki utlub iste ma teşa, dilediğini iste diyor. Abdullah dedi talebi benim isteğim ya mevlay efendim en te'muru bi darbi miyeti celdetin ala zehri. En te'mure emretmen bi darbi bana vurulmasını miyete celdetin bi darbi miyeti celdetin ala zehri sırtıma 100 tane celde demek sopa demek. 100 sopa darbesiyle bana vurmayı emretmendir diyor benim isteğim. Hakim dedi mâzâ tekul, ne diyorsun? Ma hâzâ talebul acib, bu garip olan istek de nedir yani? Kâle Abdullah, Abdullah dedi ya mevlâyel hakim, ey efendim hakim. İndema ci'tu li mukabeletike, senin yanına görüşmeye geldiğim vakit mena'anil harisul evvel, birinci bekçi beni men etti min duhulil kasır, saraya girmekten beni alıkoydu. Hakim dedi ki limâzâ mena'akel haris, haris niçin seni men etti? Abdullah devam ediyor. Lenel harise ahbereni, Haris bekçi bana haber verdi. Ennehu o len yesmeha li bidduhul, bana girişe izin vermeyecekmiş. İlla şunun dışında اِذَا وَعَدْتُهُ en u'tiyehu nisfe مَا آخُذُهُ minke, senden alacağımın yarısını ona vereceğime dair vaat edersem o zaman hariçmiş. Ve indema iqtarabtu min babi hucretik, senin odanın kapısına yaklaştığım vakit, iktarabe min yaklaşmak demektir. Yaklaştığım vakit ne olmuş? Mena'anil harisu thani. İkinci bekçi de beni men etti. Min duhuli girişten. Minet duhuli girişten beni men etti. İlla haricinde, neyin haricinde? İzâ vaadtuhu en u'tiyehu nisfe mâ âhuzuhu eydan.
Aynı şekilde aldığımın yarısını ona vaat ettiğim vakit, ona vereceğime dair vaat ettiğim vakit ne yapacakmış? İzin verecekmiş. Dahikel hakim, hakim güldü ve kâle li Abdullah ve Abdullah dedi ki ente raculun zekiyyun. Sen zeki bir adamsın. Sevfe uneffizu leke talabeke alel fevr. Hemen seri bir şekilde senin talebini uygulayacağım. Thumme emerel hakimu, hakim emretti bi ihdaril hariseyni, o iki tane harisin, o iki tane bekçinin getirilmesini. Ahdara yuhdiru getirmek demektir. Ve darbihima ve ne yapmış? İkisini dövmeyi, miyeti celdetin kaç tane sopa? 100 tane sopa ile dövmesini emretmiş. Ve emere bi tardihima minel kasır ve saraydan kovulmasını da emretmiş ikisinin. Thumme kâlel hakimu li Abdullah, sonra hakim Abdullah'a şöyle dedi. Lakad ayyentuke minel yevm vezirel kasır. Lakad ayyentuke, seni tayin ettim. Tayin kelimesi ayyene yuayyinu tayin kelimesidir. Seni tayin ettim. Minel yevm bugünden itibaren ne yaptım? Vezirel kasır, sarayın veziri yaptım bugünden itibaren. Feferiha Abdullah, Abdullah sevindi. Bihâzihil vazifeti kesiren. Bu vazife ile, bu görev ile çok sevindi. Yani bu göreve çok sevindi Abdullah. Evet, hızlı bir şekilde Durusul Müstefadatulara da bakalım. Ennel mu'mine izâ dâkat aleyhi esbâbu rizqi felâ yagdabu ve lâ yetesahhatu alâ akdârillâhi velâkin aleyhi en yasbire ve yahtesibe ve fi nefsil vakti ya'huzu bil esbâbi ve yebhasu an amelin şerifin yuayyinuhu ala en ya'işe hayatan tayyibe. Müminin için, yani bunu teker teker çeviri yapmayacağız artık. Yani mümin eğer ona rızık kapıları, rızık sebepleri daraldığı vakit kızmaması lazım, öfkelenmemesi lazım Allah'ın takdir ettiğine karşı. Fakat ona ne gerekir? Sabretmesi lazım. Hesabını, yani sevabını, her şeyini Allah'tan beklemesi lazım. Ve aynı vakitte, fi nefsil vakit demek, aynı vakitte demek, ne yapar? Sebeplere tutunur, yani bir artık hani çabalar kendisi de ve ne yapar? Şerefli bir iş aramaya çalışır ki ona ne yapsın? Güzel bir hayat yaşatabilsin. Bu birinci olan Durusul Müstefadatu, yani faydalı dersimizde. İkinci olan ennel hakimer rahime yenbaghi en yes'a li halli meşakil ra'iyetihi ve icadi mesadire mutaaddidetin lirrizqil halali hatta tezdehire devletu ve tenhadu fi kullil mecalat ve hatta ya'işe kullu muslimin hayatan tayyibe. Hakim kişi, yani devlet bakanı veya kimse artık bakan kişi, merhametli hakimin ne yapması lazım? Bütün kendi halkının içinde bulunan herkesin sorunları için çabalaması lazım. O sorunları çözmek için bir çaba göstermesi lazım. Ve farklı farklı helal rızıklara bir kaynaklar üretmesi lazım aynı şekilde. Ta ki devlet biraz büyüyüp serpilip Gelişene dek bütün alanlarda tabii ki ve bütün Müslümanların da iyi bir hayat yaşayabilmesi için devlet başkanının böyle şeyler yapması gerekiyor. Üçüncü ise ennel muhti'e la budde en yuakab. Hatalı kişinin cezalandırılması lazım. Diyor ki fakat ra'eyna keyfe ennel hakime emere bi ihdaril hariseyn ve darbihima mi'ete celdetin ve tardihima minel kasr li'ennehuma talaba rüşveten min hâzer raculil fakir. Diyor ki söylediğimiz gibi yani hatalının cezalandırılması lazım. Diyor şüphesiz ki biz hakimin o iki tane bekçinin getirilmesini ve onların yüz sopayla dövülmesini ve aynı şekilde saraydan atılmasını istediğini, emrettiğini gördük. Çünkü onlar ne yapmışlardı? Bu fakir adamdan ne istemişler? Rüşvet talep etmişlerdi. Dördüncü ise enel usre la budde en ye'ti ba'dehul yusr. Diyor ki yani ne olması lazım? Kötü durumun sonrasında iyi durumun gelmesi lazım. İyiliğin gelmesi lazım. فَمَهْمَا ضَاقَتِ الْحَيَاتِ, hayat ne kadar daralırsa daralsın, fi vaktin, bir vakitte, fi vaktin ma, herhangi bir vakitte ne kadar daralırsa daralsın, فَلَا بُدَّ اَنْ يَأْتِيَ الْفَرَجُ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ, Allah katında kurtuluş, çıkışın gelmesi lazım. وَلَكِنْ عَلَيْنَا, fakat bize gerekir, ne gerekir? En nuhsine zanne billah celle ve ala. Allah hakkında Allah'a suizan değil de hüsnü zan yapmamız lazım ve içimizi ferah tutup Allah'tan beklememiz lazım. Güzel şeyleri, iyilikleri Allah'tan beklememiz lazım. Evet, bu da dördüncü bizim kıssadan çıkaracağımız hisseydi. Yani her ne kadar daralırsa da her şey biraz sabredip Allah'tan hüsnü zan ile bunları sonucunu beklememiz lazım. Evet, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.